Günaydın, hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü. Güzel, sağlıklı, kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar öncelikle. Şimdi hafta borsa, dolar, altın ve tabii ki gümüş açısından oldukça önemli bir hafta olacak. Lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi hafta sonu bir canlı yayın yaptım. O canlı yayında haftayla ilgili oldukça detaylı bilgiler verdim. Seyretmeyenler mutlaka detaylı bir şekilde onu izlesinler. Şimdi hem içeride hem dışarıda hemen hemen cuma gününe kadar bütün gün bizim açımızdan bütün günler önemli. Şimdi önce içeriğiyle başlayalım isterseniz. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan başta olmak üzere Hazine ve Maliye Bakanı Bakan Şimşek, Mehmet Şimşek, Ticaret Bakanı, yani üst düzey yetkililerden kim varsa şu anda Amerika'ya gittiler. Amerika'da Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurul görüşmeleri var. Burada hem bunun için gittiler ama Amerika'da yoğun olarak bir takım temaslarda bulunacak. Özellikle ticaret, hani Amerika ile yapılacak olan ticaretle ilgili bir takım gelişmeler olur mu, neler yapılabilir noktasında üst düzey görüşmeler gerçekleşecek. Ticaret Bakanı Bolat'ın da açıklaması vardı bununla ilgili. Yine Amerika'dan da bir açıklama var. 100 milyar dolarlık neden olmasın, Türkiye ile zaten orada şirketlerimiz var, iş yapıyoruz, daha da fazlasını yapabiliriz gibi. Şimdi bu tarz görüşmeler olacak. Salı günü yarın yine Bakan Şimşek'in Goldman'la görüşmesi var. Bu da önemli. Yani tamamen Amerika'da hem yatırımcılarla hem de iş insanlarıyla ya da ticaret yapılacak, neler yapılabilir noktasında birçok görüşme var. Halihazırda hani Amerika ile en son bir Halk Bankası olayı vardı biliyorsunuz. Bir de bu Sözcü Gazetesi'nde çıktı. Orada da yine yeni bir ne diyelim, yine Halkbank'ı da ilgilendiren yeni bir dava da açılması söz konusu. İşte yeni bir tazminat davası, böyle bir şey de var şu anda gündemde gibi gibi. Yani Amerika ile Türkiye arasında epey bir ne diyelim bu hafta görüşmeler çok sık görüşmeler olacak, sık temaslarda bulunacak. Gün be gün takip edeceğiz. Neden? İşte o ne kadarlık bir anlaşma yapılacak? Anlaşma yapılacak mı? Yapabilecek miyiz? Hesaplaşabilecek miyiz? Yatırımcı buraya gelecek mi? Özellikle Mehmet Şimşek'in yapacağı, Goldman'da yapacağı görüşme önemli olacak gibi. Bunların hepsi içeriye yatırımcı sokmak. Malum biliyorsunuz her anlamda ihtiyacımız var. Bir de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan giderken Avrupa Birliği ile alakalı biliyorsunuz bir cümle etti. Hani gerekirse yollarımızı ayırırız dedi. Hani acaba hani aklıma şu geldi. Halihazırda zaten Avrupa'da resesyon durumları çok iyi değil. Malum ihracatımızın büyük bir kısmını oraya yapıyoruz. Hani belki orası Amerika ile işleri biraz daha sıcaklaştırıp biraz daha o tarafa ticaret yapma olasılığımız artabilir. Tabii bunların hepsi bizim için çok önemli. Malum çünkü doların kaynağı yani orası ve hani döviz getirme anlamında da ikna edebilirsek onları bir şekilde hem yatırımcı hem de bir takım ticari işler konusunda önümüz açılabilir. Bilmiyoruz. Şimdi bunu yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu hafta 20 Eylül ya da Merkez Bankası'ndan devam edeyim. Merkez Bankası 21 Eylül'de biliyorsunuz toplantısı var. Perşembe günü saat 2'de. Genel beklenti 500 baz puanlık faiz artışı yapması yönünde ama şimdi gerçekten hani beklenti bu ama son toplantıda epey bir şaşırttı. Epey bir şaşırttı. Tamam, bir faiz artışı gelecek ama ne gelecek? Şimdi yabancılar yüklü bekliyor. 500 ve üstü bekliyor geneli. Yurt içinde de genel anlamda 500'e 250 ile 500 arasında bekleniyor. Gerçekten bunu tahmin etmek oldukça zor. Dediğim gibi ters köşe hareketler yapıyor. Ama şunu bilmeniz lazım. 500 ve üzeri yapılacak faiz artışlarında arkadaşlar ne olabilir? Dolar TL anlamında bir miktar geri çekilme olur. Şimdi bu geri çekilmeyi de tam olarak hani tahmin edebilmek için aslında faizin ne kadar olacağını bilmemiz lazım. Bu konuda da hani tam burayı kestiremediğimiz için şunu söyleyebilirim. Yani anlık bir düşüşe sebep olur. Anlık tekrar bir ufaktan bir geri çekilme yapar. Şu an zaten 27'lere dayandı. 26.96'lar civarında hareket ediyor. Hani oradan belki bir miktar yapılacak faiz artışına göre 26'lara doğru bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Ama kalıcı olmadığını geçen ayda gördük biliyorsunuz. Geliyor ama tekrar çıkıyor. Fakat bu şöyle bir fırsat yaratabilir. Özellikle altın cephesinde. İşte borcu harcı olan olabilir. Yani döviz almak isteyen ya da özellikle biz altın ve gümüşten bahsediyoruz. Gram altını burada avantajlı bir hale getirebilir. Neden? İşte gram altına dolar TL'nin de bir miktar olur da bir düşüşü olursa o gün alım fırsatı olur. Çünkü devamında çok dolar TL'nin orada kalacağını açıkçası ben de çok düşünmüyorum. Yani kalıcı bir düşüş olmayacak. Geçen aydan bu konuda tecrübeliyiz. Ha tutar da gerçekten şöyle bir 250 baz puanlık bir faiz artışı yaparsa çok bir etkisi olmaz. Hatta hiç etkisi olmaz. Piyasa yoluna gider. Şimdi daha fazla faiz artışı borsayı da olumsuz anlamda etkiler. Çünkü borsada zaten çok kritik bir yerde kapattı. 7930'da kapattık Cuma gününü. Tam böyle o kadar kritik yani bu noktadan aşağısı satışın devamını getirecek. Yani satış derinleşebilir. Şimdi Merkez Bankası olası daha fazla faiz artışında yani 500 ve üstü gelecek olan faiz artışlarında borsanın da buradan olumsuz etkilenme durumu olacak. Çünkü borsa zaten faizi sevmez. Hali hazırda mevduat faizleri de yükseliyor. KKM faizleri çok, KKM hani faizleri belki borsa ilgilendirmiyor ama yapılacak olan faiz artışı bir kredi faizi maliyetlerini yukarı çıkarıyor, mevduat faizlerini yukarı çıkarıyor. Dolayısıyla bütün bunlar hem piyasayı da kilitleyeceği için Çok borsanın seveceği bir şey değil arkadaşlar. Bunun da bu yönden etkisine bakabiliriz. Şimdi bir gün önceye gittiğimiz zaman çarşamba günü Fed'in toplantısı var. Amerika Merkez Bankası. Orada da faiz artışı beklenmiyor bakın. Piyasa beklemiyor. Bilmiyoruz yani ama genel beklenti %98 FED faiz arttırmayacak yönünde görüş var. Dolar endeksi tam böyle 105 sınırında bulunuyor. 105'in hemen altında 104.90 küsürlerde şu anda. Şimdi faiz arttırmazsa burada Powell'ın konuşması çok önemli olacak. Powell önümüzdeki günler için daha fazla faiz artışını mı işaret edecek? Faiz indirimleriyle alakalı önümüzdeki dönem için ne diyecek? Enflasyonda %2 hedefinden vaz mı geçecekler? Yani tamamen FED, Powell'ın açıklaması ve oradaki FED üyelerinin kendi içlerinde nasıl konuştukları, nasıl anlaştıkları, karar metni, bunlar bizim için önemli olacak. Şöyle söyleyeyim, o günde volatiliteye çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle Amerika borsasında olanlar ons altın, ons gümüş bunları etkileyecek. Powell'ın yapacağı açıklama şahin bir açıklama olursa, daha şahin, yani biz faizleri indirmeyi düşünmüyoruz cinsinden bir açıklama, ondan sonra daha fazla faiz artışı yapabiliriz, %2 hedefimizden vazgeçmedik. Şahin bir açıklama elbette ki piyasalarda satışa sebep olur. Yani ons altın şu anda bu hafta 1928 dolarla başladık. 1928 dolardan biraz daha aşağıya, yani aşağıya gelir, nereleri gelir? 1909 dolar, sonra 1900 dolar, en aşağılarda 1884 dolar destek arkadaşlar. Özellikle 1909 dolar ve altı alım için fırsat ons tarafında verebilir. Fakat şöyle bir durum var. Geçenlerde de bunu yaşadık. Şimdi piyasa ne olursa olsun Fed'in faiz artıracağını düşünmüyor. Hatta Kasım ve Aralık'taki o 25 baz puanlık faiz artışı da şu anda böyle ihtimal olarak biraz zayıfladı. Yani piyasa diyor ki ne olursa olsun Fed bundan sonra burada sabit, burada biz zirveyi gördük ve bundan sonra da faizi şey yapacak, yani sabit tutacak, indirim de önümüzdeki sene başlayacak gibi bir düşüncesi var. Şimdi piyasa, yani Powell ne derse desin piyasa istediği şekilde de yorumlayabilir bakın. Yani Powell güvercin değil de yani şahin konuşmada yapsa piyasa şunu da söyleyebilir. Diyebilir ki ya o ne derse desin hani zaten yapmayacak da yorumlayabilir. Bunu defalarca örneğini gördük. Dolayısıyla piyasanın yorumu da çok önemli olacak. Yani sadece Powell'ın açıklamaları piyasada sert satışa sebep olur. Gerçekten çok ne diyelim inandırıcı olması lazım. Dolayısıyla böyle bir şey olursa o beklediğimiz düşüş de olmayabilir. O zaman onsta 1945 doları geçmesi, sonrasında 1985 doları geçmesini beklerim. Yükselişin devam edebilmesi, 2000 dolarlara gidebilmesi için. En azından bu hafta 1945 doları 1945 doları geçmesini beklerim. Şimdi olur da onsta Bir düşüş, arkasından Merkez Bankası'nda dolar TL'de de yine hafif o gün anlık bir düşüş olursa gram altın tarafında çok iyi bir fırsat ortaya çıkabilir. Tabii ikisini birlikte yakalamak ne diyelim hani ballı ekmek kadayıfı ya da kaymaklı kadayıf <laughs> öyle söyleyeyim. İkisini birlikte yakalamak kaymaklı kadayıf olacak. Gram altından da gram gümüş tarafından da gerçekten. Çünkü genelde biri yükselir, biri alçalır gibi gibi ama böyle iki tane önemli karar arka arkaya, dediğim gibi ikisinde de bir düşüş gram ve gram altında da çok ciddi bir alım fırsatı yaratacaktır. Lütfen buna dikkat edelim. Ha kesin böyle olur bir şey dememiz gerçekten çok zor. Sadece böyle bir fırsat olma ihtimali var. Canlı yayında da bahsettim. Alım için bekleyenler en azından en kötü iki kademe yapılabilir. İki kademe. Yani iki kademe dediğim şöyle oluyor. Bir çarşamba yaparsınız, bir de perşembe günü Merkez Bankası toplantısından sonra yaparsınız. Ortalama maliyet tutulabilir. Dediğim gibi bunu tam ayarlamak gerçekten hani mümkün değil arkadaşlar. Gelelim buradan borsaya gelelim. Şimdi borsada da önemli bir hafta. Gerçekten çok önemli. 7930'da kapattık. Hani öyle bir noktada kapattık ki birçok borsacı arkadaşımla da konuştum. Yani büyük bir çoğunluk hemen hemen aynı görüşte. Teknik olarak görüştüğüm insanlar genelde teknik tarafta çok güçlü olanlar, öyle söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki, yani söylüyorum hani ben de burada teknikten görüyorum ama kendimi de açıkçası hani onaylamak için de bunları soruyorum onlara. Karşılıklı bir görüş alışverişi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 7930 altına inerse borsa, yani kapanışı bu şekilde yaparsak bugün satış derinleşir arkadaşlar. Yani satış devam eder. Neye göre? Bu bir teknik düzeltme. Bunu öyle görün. 7500, 7400 buradan da devam ederse 7100'lere kadar endeksin inme ihtimali var. Şimdi bu da şunu getiriyor. TL'de bekleyenler, alım için fırsat bekleyenler için güzel bir fırsat şu anda böyle olursa gelebilir. Geldiği zaman alım için güzel fırsatlar yakalanacak. Veya anlık alsat yapanlar, anlık değil de günlükte haftalıkta işlem yapanlar 7930 oldukça önemli. Yani kısa vadeli düşünenler için söylüyorum. Bunun aşağısında pozisyon kapamak isteyenler kapatabilir. Şimdi zaten size ben ilk alın dediğimde hatırlayacaksınız seçim zamanıydı. Yani 4400'ler de dip yaptığımızda hani buradan borsaya girilir demiştim. Zaten o günden bugüne endeks de 8000'lere geldi. Ondan sonra hisse bazında da 3'e katladık neredeyse. Dolayısıyla artık hani şu saatte ya bu düzeltmede benim çok sağlam bir kalbim var, ben dayanabilirim düzeltmeyi, ben zaten uzun vadeciyim diyenler için hiçbir sorun yok. Çünkü en nihayetinde aşağılardan bir şekilde toparlanıp tekrar devam edecek yoluna. Sonrasında da zaten beklentimiz yine yukarı yönlü. Özellikle de bu Amerika işte yurt dışından gelecek olan yatırımcılarla borsa tarafında güzel yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. En azından pozitifim bu anlamda. Yani hiçbir yükseliş devam etmediği gibi sonsuza kadar, hiçbir düşüşte sonsuza kadar devam etmez arkadaşlar. Dolayısıyla burada karar tamamen size ait. Kalbiniz dayanıyorsa düşüşler benim için fırsattır. Ya zaten bir kenarda da TL tutuyorum diyorsanız o zaman aşağı düşüşlerde ekleme yaparsınız. Lot sayınızı arttırabilirsiniz. Ya da dediğim gibi ben buradan çıkayım bir süre bekleyeyim, aşağı gelirse alırım diyebilirsiniz. Fakat aşağıda da hani kesin bir düşüş olur. Yani şuralara gelir, dipleri bilmek mümkün değil. Ama ilk etapta aşağı düşüşler devam ederse 7500 var endekste. Sonrasında yani 7400, 7500 buralarda önemli destek noktası. Buralardan da buraları kırarsa aşağı doğru 7100'lere kadar da gelme durumu var. Ha, olumlu da kapatabiliriz. Amerika'dan çok olumlu haberler gelir. Ondan sonra yabancı yatırımcı için yollar açılır. Endeks 7930'un üstüne atar, tekrar kapanış buradan gelirse zaten korkacak bir şey yok. Yukarıda ama 8300, 8400 yani buraları geçememiştik. Direnç noktaları, burayı geçmemiz gerekiyor diye söyleyebilirim. Yani bir düzeltmenin içerisinde isteyen ben nasıl ki alım yapalım dediğimiz noktada söylemiştim. Şimdi de böyle bir düzeltme, önemli bir düzeltme ile ilgili önemli bir sinyal var. Söylemedi demeyin, karlarımızı yani ona göre herkes pozisyonunu değerlendirsin. Yani ben şunu yapın, bunu yapın, şöyle yapın diyemem. Her yatırımcı kendi içinde farklı, kısa vadede dönenler var, para ihtiyacı olanlar var, olmayanlar var. Şimdi hiç paraya ihtiyacım yok zaten, ben onu aldım, zaten uzun vadeli yatırımcıyım. Gelirse gelsin, zaten kenarda da param var, üstüne ilave edeceğim, maliyetim de düşer diyenler için zaten hiçbir sorun yok. Ufak tefek birikim yapanlar, ufak ufak alıyorum diyenler varsa onlar için de hiçbir sorun yok. Zaten onlar her ay düzenli aldıkları için maliyetleri ne oldu? Oldukça ortalama maliyet tutturmuş durumdalar. Petrolde arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Petrolde yükseliş devam ediyor. Hafta başı itibariyle tekrar Brent petrol bir yukarıya tırmandı. Onunla ilgili biliyorsunuz petrolle ilgili sıkıntıları, bunları size anlatmıştım. Bunu da takip ediyoruz. Çünkü petrolün her yukarı gittiğinde enerji fiyatlarıyla beraber ne diyelim Enflasyon da yukarı tırmandığı için dünya için çok olumlu değil. Ve çarşamba günü son olarak söyleyeyim, Fed'in toplantısıyla beraber olur da piyasa aşağıya gelir ise Amerika borsalarında dikkat etmeniz lazım. Amerika borsasında hisse senedi taşıyanlar olanlar o gün satışa sebep olur. Ya da tam tersi dediğim gibi hani Powell güvercine yakın bir konuşma yapar veya Powell şahin bir konuşma yapar ama piyasa zaten şu anda gerçekten Fed'in duracağını düşünüyor. Faiz arttırmayacağını düşünüyor. Hani Powell ne derse desin takmaya da bilir, bakın böyle bir durumda var, onu da söyleyeyim. Şimdilik durumlar bunlar. Ben uyarılarımı yaptım. Alım fırsatları geliyor. Bir taraftan TL'de kalanlar için güzel fırsatlar gelebiliyor. Kar yapanlar için de isteyenler bu haftayı istediği gibi değerlendirebilirler. Alım ve satım olarak hafta boyunca her gün arkadaşlar abone olup mutlaka bildirim zillerinizi açın. Çünkü oldukça şey var, yani önemli gelişmeler var. Cuma gününe kadar ortalık bayağı yanacak, yani böyle haldır haldır yanacak, öyle söyleyeyim. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Güzel bir hafta olsun, keyifli bir hafta olsun, kazançlı ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.